Merhaba. Bugün sizlerle bu motifi zaten daha önce çalışmıştık. Bugün de size birleştirme videosunu yapacağım. Böyle 4 motifi birlikte bir araya getirip birleştirme videosunu çekeceğim. Bu şekilde zaten burasını anlatmıştık, şu kutucuk kısmını. Ben böyle 3 kenarını, yani 3 köşesini yaptım. Bu köşede yarım şu anki haliyle hem ip koparmadan da birleştirmesini göstermiş olacağım. Burada 3 zincirimi çektim. Başını alıp bir sonraki motifin bu köşe kısmına yine aynı ikili trabzanımızı yapacağız. 2 tane yapacağız. Köşe yapar gibi normalde. Burada başını alıp, pardon, bir zincir çekip buradaki ilk gördüğümüz kutucuğun içine bu şekilde geçirip tığımızı alttan bunu da geçirip tığımızdan tekrardan bir zincir yapıp yine bir tane ikili trabzan atlayıp ikincisine batıyoruz. Yine bir zincir çekip ikinci kutucuğa devam eden ikinci kutucuğun içine girip buradan ilmeğimizi kaydırıp içinden çıkarıp bir zincir yapıp tekrardan bir zincir atlayıp ikinci zincirin içine yine ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar aynı işlemi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde köşeye kadar geleceğiz.
Evet, köşemize geldik. Burada yine köşeye iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir zincir çekip köşenin yine aynı şekilde içinden geçip ilmeğimizi kaydırıp tekrardan bir zincir yapıp yine biz köşemize devam ediyoruz ikili trabzan yaparak. Yani bu şekilde bir birleştirme yapmış olduk. Böyle bu iki tanesinin birleşimi. Ben bir sonraki videoda 4 tanesini bir araya getirmiş olacağım. O videoda görüşmüş olalım. Hoşça kalın.